Geldiniz değerli izleyenler. Libya'da da söz sahibiyiz. Bunu söyleyelim. Daha önce TÜRKİYE ve Hafter arasında bir dirsek teması yaşanmıştı. Evet, bunu anlayalım. Şu anda özellikle bölgede yaşanan gelişmeler ve tabii ki bu olaylar bize şunu gösteriyor. Kararlı TÜRKİYE Libya'da da Suriye'deki gibi elini güçlendiriyor ve karar verici bir ülke olarak görünüyor. Daha önce Türkiye'ye kin kusan, Macron'la cilveler yapan, Türkiye'ye nazire yapmaya çalışan, Birleşik Arap Emirlikleri ve bazı devletlerle bize karşı bir cephe kuran Hafter şu anda Türkiye'ye kendi kontrol ettiği bölgelerin kıyılarında petrol ve doğalgaz arama izni vermek için toplanmaya başladı. Ve bugün yarın karar çıkacak. Nereden nereye dedirten bir gelişme bu. Yani Libya'da neler oluyor diyenler ve arada duymak isteyenlere alın güzel haber. Dünya Ukrayna ile uğraşırken biz ise tabii ki bazı bölgelerde ve tabii ki egemenliğimiz, tarihsel yükümlülüklerimizin olduğu bölgelerde ne yapıyoruz? Biz el yükseltiyoruz. Oruç Reis petrol arama gemisi Libya açıklarında petrol ve doğalgaz bulacak ve bunun gelirini paylaşacağız. Yani TÜRKİYE enerji anlamında dünyanın birçok yerinde neden bu petrol arama gemilerini aldığının yanıtını veriyor soru soranlara. Ne mutlu böyle bir günü bize yaşatan tabii ki bu güçlü duruşa. Şunu söylemek istiyorum, Hafter'in Fransa'ya res çekerek, evet Hafter'in Fransa'ya res çekerek bu yaptığı hamleler çok önemli. Yani Hafter'in oğlunun TÜRKİYE ziyaretlerinden bahsetmiştim aslında. Hafter'in oğlu Türkiye'ye birçok defa geldi. Görüşmeler gerçekleştirildi. TÜRKİYE güçlü bir ülke. Nereden nereye değil mi? Bize hasımlık yapanlar şimdi bizim kıyımızda petrol arayın, size güveniyoruz. Fransa'ya neden güvenelim demeye başladılar. Hatırlayın Hafter'in oğlunun TÜRKİYE ziyaretini. Türkiye'ye gelmişti. Ve dahası, daha ne anlatayım? Bakın güçsüz ülke olsak tek bir tarafla görüşürüz. Mesela Trablus'taki hükümetle görüştük. Asıl yasal hükümet olarak gördüğümüz yer orası. Birleşmiş Milletler'de olan orası. Oraya çakılıp kalırdık ve belki de giderdik, oradan kovalarlardı. Ama biz Türkiye'yiz. Biz orada kararlı durduk ve istikrarlı bir şekilde Türkiye'nin o egemen binlerce yıllık gelen geleneğinden gelen devlet ve geleneğini uyguladık. Ve inanın şu anda Hafter'in de Trablus hükümetinin de güvendiği tek bir merci var: TÜRKİYE.
Daha durun, daha durun. Hafter bize neler verecek neler. Üsler, Fil bölgesindeki egemenlik haklarında paylar. Bunların hepsi gelecek. Yani Suriye'de neysek Libya'da oyuz. Niye biliyor musunuz? Biz oyunu kuralına göre oynadık. Biz kararlı durduk. Biz zoru görünce gitmedik. Biz dostumuzu bırakmadık. Ve bunun sonucunda gerçekten şu anda önemli ve kritik bir döneme doğru ilerlemeye başladık. Evet değerli izleyenler, artık anlamamız lazım. Artık görmemiz lazım. Türkiye'nin bölgedeki gücü bu. Libya açıklarında aradığımız petrol, dünyanın en değerli petrolü. Evet, onu söylüyorum. Libya çok zengin bir petrole sahip. Libya inanılmaz. Libya muazzam bir petrol rezervine sahip. Türkiye bu kadar enerji devlerinin, Afrika'daki petrol arama hamlelerinin, bir taraftan Libya'daki bu hamlelerinin nerelere uzanacağını gördünüz mü? Yani işte bu. Neden TCG Anadolu ve SİHA gemisi yapıldı ve çevresindeki savaş gemileri işte buradaki aramalarda karakol görevi görsünler diye. Görüyor ki Türkiye'nin eli kolu uzun, gittiği yerde tutunuyor ve gereken, evet gereken duruşu gösteriyor işte bu. Hoş geldiniz Sayın Ilgar, hoş geldiniz Sayın Engin, hoş geldiniz Sayın Füzuli, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yayınıma. Evet, Hafter U dönüşü gerçekleştirdi, yapmak zorundaydı. Türkiye'ye selam çaktı. Türkiye'ye güveniyorum dedi. Fransa'ya resti çekti, İngiltere'ye resti çekti. Çekmeye de devam edecek. Evet, sizlere söyledim. Japon'un bile aman bize silah verin, Çin ve Rusya'nın tehdidi bizi çok korkutuyor diye tıpış tıpış geldikleri ve o kadar yoğun yoldan 9000 kilometreden geldikleri bu bölgede Savunma Bakanı'yla Türkiye'nin SİHA ve İHA teknolojisiyle ayakta kalabileceğini düşünüyorsa artık neler diyelim size neler. ABD belki engellemeye çalışacaktır Japonya'nın bizden silah almasını ama ne olursa olsun bir ümit kapısı var. Çünkü kendi egemenlik hakları. Bir taraftan Türkiye Kafkasya'da artık güçlü bir AZERBAYCAN oluşturdu. Gerektiğinde Rusya'nın haksızlıklarına res çeken, gerektiğinde dünyada belli konularda söz sahibi olan bir AZERBAYCAN çıktı karşımıza. Hoş geldiniz Sayın Oktay. Evet, gördüğünüz gibi Türkiye Libya açıklarında, Hafter'in de olduğu bölgenin açıklarında petrol arayacak, doğalgaz arayacak. Yani nereden nereye derken ne kadar haklı olduğumu da anlayın değerli kardeşlerim.
İşte buyuz biz. Biz durmadan ilerleriz ve karşısında ne olursa olsun bunu başaracak güçteyiz. Artık Ruslar o bölgedeler ama şunu bilin ki Rus egemenliği bizim Libya'da Hafter'in kıyılarında arayacağımız petrol ve doğalgaz aramalarıyla ve bunun sonucunda gördüğünüz gibi bu bölgedeki doğalgaz ve petrol aramalarını yapan TÜRKİYE, Libya açıklarındaki Fil bölgesine giriş yapacak. Orada da petrol arayacak. Evet, bunu biliyor muydunuz? TÜRKİYE, Rusya'nın Libya'da kontrol ettiği bölgelere de inecek. Yani TÜRKİYE inecek, aynı Rusya, aynı Suriye'deki gibi alanları daralacak ve daraldıkça daralacak. Yani nereden nereye, nereden nereye? İşte bunu başaran bir TÜRKİYE, bunu sağlayan bir TÜRKİYE var karşımızda. Evet, petrol bölgelerinde ele geçirip tabii ki çok daha geniş yelpazede bir kaynağa ulaşacağız. Libya'da, SURİYE ve diğer bölgelerdeki egemenliğimiz gibi güçlü bir duruşumuz gerçekleşecek. Evet, biz buyuz dedik ve yapmaya devam ediyoruz. Ama şunu anlayın, şu anda Libya'da Hafter bunu dediyse en güvenli liman bizi gördüğü için, en güçlü bizi gördüğü için Libya'dayız, çok daha güçlüyüz. Trablus ve Bingazi hükümeti artık Türkiye'ye selam çaktı. Putin'in uykuları kaçıyor. Putin sinir krizi geçiriyor. Çünkü TÜRKİYE ne yaptı ya? Suriye'de bizi kovaladı. Libya'da bizi kovalıyor. Ne oluyor diyor Putin. Ukrayna'da bir an önce savaşı bitirmek, Rusya'nın Kafkasya'da yeniden Azerbaycan'a bela olması için hemen Ukrayna ile barışmayı istiyor. Bunu biliyor muydunuz? Evet, Azerbaycan'la savaşmak, Azerbaycan'ın topraklarına göz dikmek ve yeni hedeflere ulaşmak için nasıl olsa Avrupa Azerbaycan'ın yanında yer almaz diye güçlü planlar gerçekleştiriyor. Evet, dediğim gibi ne gibi adımlar var? Hangi adımlar var? Bunların hepsini sizlerle paylaşacağız. Ama şunu bilin, Hafter diz çöktü. Hafter diz çöktü arkadaşlar. Şunu anlayacağız. Şunu anlayacağız. Şu anda Rusya diz çöktü. SURİYE ve Libya'da yok. Ve gördüğünüz gibi Hindistan diz çöktü. Pakistan'a yaklaşamıyor bile. Evet, Hindistan lideri Modi'yi hatırlarsınız. Modi kafasında şapkalarla havalar atıyordu. Savaş çıktığında Modi tünellerdeydi. Türk SİHA'larının hışmından çekiniyordu. Ve Türk, evet, füzelerinden çekiniyordu. Ne oldu? Türk SİHA'ları Yeni Delhi'de, Hindistan başkenti üzerinde uçtu. Bu büyük bir gelişmeydi. Hindistan hava sahasında Türk SİHA'ları cirit atıyordu. Hemen ateşkes diye Türkiye'yi bile aradı Hindistan. Yani TÜRKİYE bu arkadaşlar. TÜRKİYE bu.
Evet, Libya çok daha umutlu. Libya Türkiye'ye yaklaştı. Hafter gerçeği gördü. Gelişmeleri an beyan aktaracağım. Olağanüstü gelişmeler var. Beni izlemeye devam edin.